Merhaba FM24 Mobile severler. Evet, en çok istenen taktiklerden bir tanesi Jose Mourinho taktiği. Fenerbahçe biliyorsunuz ki başarılı bir şekilde operasyon gerçekleştirerek Mourinho'yu Türkiye'ye getirdi ve 2 yıllık imza attırdı. Gerçekten çok güzel bir bütçe de ayırdılar. Yani Mourinho gibi bir teknik adama bence yani hakkını verdiler. İnşallah başarılı ve yine çekişmeli bir lig olur. İsmail Kartal da bence 99 golle 99 puan alarak başarılı olsa tabii ki önemli olan birinci olmak arkadaşlar. Her yerde böyle. Hadi ligi geçtim. Konfederasyon Kupası'nda da mesela Olympiakos'a gidip de yedek oyunculara çıkıp işte ben Karagümrük maçını düşünüyorum demesi tabii ki burada sen Avrupa'da şampiyon ol. Türkiye'de gerekirse 6. 7. ol ama Türkiye Avrupa Kupası yakışırdı Fenerbahçe'ye, hem de bu kadar güzel bir kadroyla giderdi. Bence İsmail Kartal'ın da hataları vardı. Siz de aynı düşüncedesiniz. Lütfen yorumlara gelin. Evet, Mourinho bu sezon, yani bu geçtiğimiz Galatasaray'ın şampiyon olduğu sezon başında olsaydı o kadroyla bakalım neler yapacağız. Mourinho'nun taktiğini birebir uygulayacağım. Burada geldik. Taktiği hemen şöyle bir ayarlayalım. Taktiksel tarzda geri dön. Yok olmaz. Dur şöyle taktiği onayla. Neden ben taktik değiştiremiyorum? Şurada mı? Ha, pardon. Topa tabii ki şöyle Mourinho'nun yönettiği takım önce sürekli topa hakimiyeti olan bir takımdı. Roma ile 5-3-2 oynamış, özellikle araştırdım. Şöyle yapalım. Burada kanat bek doğrudur. Kanat bek, kanat bek. Burada defansta sadece ben adamların yerlerini aldırmayın arkadaşlar. Ben onları kendim oynadıkça düzelteceğim zaten. İki tane pasör stoperle libero olacak burası. Şöyle Oosterwolde'yu da buraya koyalım. Şöyle Mert Müldür, Cengiz Ünder şöyle alalım. Orta sahalardan ikisi gezen orta saha. Libero rolündeki oyuncum da iki yönlü orta saha olarak oynayacak. Forvetlerinden biri fırsatçı golcü, diğeri komple forvet ama Dzeko'yu komple forvet rolünde biliyorsunuz ki Dzeko çok güzel oyun kuruyordu Fenerbahçe'de. Yine şöyle forvette tabii ki kuruyordu. Bunu da altını çizmek lazım. Şöyle orijinalini hadi beraber yapalım şöyle. Hiçbir kimseyi almayacağım. Asla transfer yapmayacağım. Fenerbahçe'nin orijinal kadrosuyla şöyle bir koyayım hadi bunu da. En azından burada böyle olsun. Gördüğünüz gibi burayı yaptık. Hücum oynayacağız. Dar alan, hızlı hızlı, yaratıcı. Burada dengeli takım, dengeli çünkü defans anlayışını yapıyor. Mourinho özellikle inceledim. Yani ileri uçta durmuyor. Burada ise neydi onun adı? Bekleri ileri çıkart, şut at, ara toplar yapacağız. Yine burada pas odağımız neydi onun adı? Kısa olsun. Kısa başlayacak. Merkez orta saha ve burada da yine kalecimiz Kısa şeklinde başlayacak arkadaşlar. Bakalım Mourinho taktiğiyle Fenerbahçe'de neler yaşayacağız. Bu arada beni ilk defa izleyenler lütfen takip edip paylaşmayı, abone olmayı da unutmayın. Hadi bakalım bizi nasıl bir kariyer bekliyor. Beraber Jose Mourinho'la taktikle Süper Lig'e ve Avrupa Konferansı'na dalalım. Evet arkadaşlar, çok anormal bir şey oldu. Konfederasyon Kupası'nda Adana Demirspor'la eşleştim. Yani kupa %100 Türkiye'ye geliyor ama Mourinho taktiğiyle ne onun adı bize ama Adana Demir'e gidecek bakalım. Tabii ki bak burada önemli maçlarda maçı kontrollü oynayın, olur mu? Rakibiniz kim olursa olsun böyle dev maçlarda önemli, bence dev bir maç. Sonuçta buraya kadar kalan takım kötü bir takım değil ve finale kadar gelmiş Adana Demir. Gördüğünüz gibi 5'e 4, 6'ya 4. Bakalım neler olacak. Kontrollü başlayınca da gayet görüyorsunuz takım üstünlüğünü koruyup da devam ediyor. Şutlarımız falan da gayet yerinde. İdeal 11'imizde asla transfer yapmadan çıktım. Şöyle bakalım hemen biz bu oyunu nasıl kazanamayız diye. Batshuayi moralsizmiş ama çıkartmayacağım dakika 60'a kadar, ona göre bir tane yazar diye umut ediyorum Batshuayi'nin. Normalde çıkartılması lazım tabii ki ama ben finalde Batshuayi'nin buraya kadar getirip de artık buradan sonra bitireceğini hissediyorum. Bakalım olacak mı? Bu arada dediğim gibi asla transfer yok ve Mourinho'nun Roma'da yaptığı taktiğin aynısıyla birebir oturtarak, bu arada arkadaşlar bakın size istatistikleri göstereceğim. Bazı oyunculara hayran kalacaksınız ve neden ben oynatmadım diye kendinizi kendinize kızabilir, hatta abartıp da küfür edebilirsiniz. <laughs> Evet, Serdar Dursun'da Tadic'i aldım. Burada Mia Zeiss biliyorsunuz ki CEO yapıyor Serdar Dursun. <laughs> Çok anormal. Evet, şöyle İsmail Yüksek'i aldık. Yine burada kanat beklerimin verimi çok kötü. Onların yerine de Mert Müldür, Osayi Samuel'in yerine girdi. Bakalım neler olacak. Evet, Türkiye'ye gelecek ama bu artık buraya da gelen Jose Mourinho taktiğiyle Fenerbahçe'nin olmalı. Biz burada boşuna gelmedik. Yargı dağıtmaya geldik. Görüyorsunuz. Bu arada dışarıda da havalar sıcak diye camlar açtım ama abarttılar harbiden olayı. İstanbul trafiği gibi oldu İzmir. Bizi bitirdiler be. <laughs> Evet, bir gol gelirse video uzamasın. Atın artık. Bak şimdi finale kadar geldik. Tabii ki burada Adana Demir dediğim gibi boş bir takım değil ki finale çıkmış Konfederasyon Kupası'nda. Biz yargı dağıttık. Onlar da dağıtmışlar. İstatistikleri zaten göreceksiniz. Evet, burada golü bulamadık. 5 oyuncumuzu da değiştirdik zaten. Gol arayacağız ve büyük ihtimalle golü bulacağız gibi geliyor bana. Ben şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. İsmail Kartal diyecektim yalnız. İsmail Yüksek, libero, yani iki yönlü orta sahaya, Fred'i de gezici orta saha olarak ayarlayacağım. Bu şekilde Serdar Dursun da yorulmuş zaten.
Bakalım neler olacak. Serdar Dursun SEO yapabilecek mi? Yoksa bize CSGO mu yapacak? Bakalım. <laughs> Penaltı oldu. Çok iyi lan. Kim atıyor? Bak Serdar Dursun. Kulağı çınladı. SEO yapıyor. 12 numarayı da verdik. Bazuka gibi vuruş. Herhalde o zıplayarak hani vuruşu var ya Serdar Dursun'un. <laughs> Büyük ihtimal öyle vurdu. Görüyorsunuz. CEO'cu Serdar Dursun. Şampiyon olamasalar da 6-0'da attığı golle değişik değişik hareketler yapmıştı hatırlarsanız. Fenerbahçeli kardeşlerim bilir. Çok sevmişlerdir eminim o gol atınca. Ama renkli bir kişilik bence. Burada kim var? Fred evet iyice öldü ama oyuncu hakkım yok. 8 dakika daha dişini sıkacaksın Fred. Orta saha bir tane daha yazarsanız oyun uzamaz. Penaltılarda gitmeyiz. Konfederasyon Kupası'nın en büyüğü biz oluruz. Bir tane gelir mi? Bitti. Konfederasyon Kupası JOSE MOURİNHO taktiğiyle Fenerbahçe'nin oluyor ve Fenerbahçe Konfederasyon Kupası'nda büyük oluyor. Üçüncü büyük takım. Tabii Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, bir de Konfederasyon Kupası var biliyorsunuz. Burada da şampiyon olan bence takımlar ön plana geldi. Evet, şöyle bakalım neler oldu neler. Hayran kalacağınız istatistikler var. 38 maçta 34 galibiyet, 3 beraberlik, 1 gol, 1 mağlubiyetim var. 89 gol attım, 20 gol yemem çok güzel. Gayet başarılı. 105 puan aldım. Türkiye rekoru aldı. Kırmışızdır. En son Galatasaray 102'de kalmıştı. Görüyorsunuz bu şekilde yargımızı dağıttık. İstatistiksel olarak oyuncu dağılımı da güzeldi önce. Evet, Batshuayi çok ön planda. Hatta gol kralına ben olmuştur dedim ama olmamış. 14 golle Dzeko. Hatta bu da Joshua King de hep ikinci yarı girdi. O da bayağı attı. Miha Zajc. Evet, Zajc'ı kesinlikle ön plana alacağım. Asist kralı bizden diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ay, Kerem Aktürkoğlu. Batshuayi burada da var ya, Miha Zajc da var. Bak gördüğünüz gibi büyük ihtimalle siz kullanmıyorsunuzdur Zajc'ı. Krunic, Szymański gibi önemli isimler de var. Tabii ki bu taktikten taktiğe oyuncuların performansı da değişir. Şöyle bir genel olarak bakacak olursak ama bir şeye gidelim. Hazır gelmişken kıtalar arası Konfederasyon Kupası'na gidelim. Uzatmada oyuncu istatistiğimize 15 golle Batshuayi yargıda atmış. Gördüğünüz gibi Dzeko 9 gol. Asist krallığında ise Fred 6 asist, Szymański 6 asist, İsmail Yüksek 5 asist, pardon bunlar Batshuayi 5 asist, Batshuayi diyorum. Samuel, Osayi Samuel 5 asist. Gayet de güzel istatistikler olarak beraber bakalım. Burada Batshuayi yargı dağıttı. 58 maçta 43 gol, 43 gol 15 asist. Zaten 58 maçta 58 gole etki etmiş gördüğünüz gibi. Bayağı da güzel oturdu. Yine burada Dzeko 55 maçta 24 gol 8 asist oynadı.
Burada Joshua King sürekli ikinci yer almıştım burada. O da sakattı, ilk 11'e giremedi. Şöyle bakalım, 42 maçta 17 gol 6 asisti vardı. Onunla beraber ara ara Serdar Dursun, Tadic de oynadı tabii ki forvet. 3 golü var çünkü çok nadir aldım. Benim taktiğimle hiç uyarsız bir oyuncuydu. Burada Krunic vardı, yine sakatlandı. İki yönlü orta sahada onu oynattım. 5 gol 12 asist gördüğünüz gibi. Zayt'ı ön plana alıyorum burada. 12 gol 13 asist de damga vurdu. Full 11 oynattım onu. Ve çok etkilendim çünkü performansından. Fred burada 4 gol 15 asist. Gördüğünüz gibi Szymański de, o da etkiliydi. 10 gol 12 asist yaptı. Sağ bek sol beklerimize bakacak olursa Ferdi Kadıoğlu 7 gol 6 asist. Bence biraz düşük. Beklentimden düşük oldu. İşte Osayi Samuel 6 gol 12 asist oynadı. O bayağı da güzel etkisi oldu. Korner taktiğimle goller de buldum tabii ki burada. Defanslara hemen bakacak olursak BK'ya bakalım hemen. 2 gol atmış. Katkıda bulmuş. Djiku'ya bakalım. 5 gol Djiku, 5 gol 4 asist. Luan Peres sonradan kadroya dahil oldu. Sadece bir asist yapmış. Çağlar da vardı. Çağlar Söyüncü de gol attı diye hatırlıyorum. Evet, 5 gol 5 asist de o da oynadı. Evet, bunlar sürekli kornerlerde gol buldular arkadaşlar. Gördüğünüz istatistikleri hayran kaldım cidden Jose Mourinho'nun taktiğine. Bakalım gerçekten de Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon 4 büyük hocanın yönettiği takımlar neler yapacak? Lütfen siz de yorumlara gelin. Kullanırsanız, kullananlar bir gün sonra iki gün sonra yorumlara gelsin. Efsane taktik cidden. Mourinho Türkiye'ye hayırlı olsun. Mourinho Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Bence büyük bir rekabette Türkiye'ye hayırlı olsun arkadaşlar. Like at, abone ol, devamı gelsin. Bundan sonraki videomuzda küçük takımlar için, orta şekerli takımlar için güzel bir takım kardeşimizin taktiği var. Sizlerden gelenler olarak part 3 çekeceğim. Ona başladım. İnşallah beğenirsiniz. Like at, abone ol, devamı gelsin.